Andık. Bu da ne? Part iki. Part iki. Hadi bakayım. Bu arada kulağınız kanıyorsa özür dilerim. Hmm. Bu arada bu hesabı bilmiyorum, çok güzel olabilir ya. Şu an bunlar. Bir şey değil mi? Bu arada Crow hiper şarjı gelirse o hiper şarjlar droplarından çok güzel olur he. Bunda bok verir. O gizemli. B'ye kostüm yoksa B'ye mi? Tamam, kostümmüş. Bak B diyor ama aslında B A diyor okunuyor. Hoş geldin B A diyelim bari. Çünkü bazı daha yeni video açıldı. Daha yeni bir dakika oluyor ya. Neyse, bu videomuzda gene yapacağımızı yapacağız. Kalan hesapları açacağım. Tabi telefonda yer kalmayacak o videolar atana kadar. Ama yani. Ya yeter, bir şey. Güzel bir şey var ya. Tamam. Bitti bu. Evet, evet işte. Crow hiper şarjı ver bana. Lütfen. Delirteceğim ben bana. Ben bu an otistik otistik hareketler yapmayayım. Hop. Nita. İnşallah Crow verir. Lütfen Crow ver. Lütfen Crow ver. Ne oluyor anasınız? Hiper. Ananı avradını. Ya ben bak bu, bu küfür sayılıyor mu bilmiyorum ama neyse işte. Video. İnşallah telefonu çökertmez. Yo, direkt gizemli verdi. Oha. Abart anasını satayım. Ne? Ben bu kadar da bekliyordum ama. Ne?
Aga bak bu taktiği deneyin. Tabii nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. Çünkü facecam yok ya. Yakında belki facecam gelir. Ama ses aynı olduğu için yani. Bu arada ses değiştirici falan kullanmıyorum. Onu söyleyeyim. Yoksa sesim böyle her türlü. Mortis mi? Bu arada neyse. O zaman benim orijinal hesap değil, değil işte. Neyse. Ne yaptım ben yine? Bu arada bir önceki videonun biraz da uzun olma sebebi şey bu arada. Bir de bir şeyle uğraştık. An biliyorsunuz siz onu. Yani bir teklife tıkladım yanlışlıkla. Yani işte. Ve bu arada bakın bir yüz abone olayım bu kanalda. Yemin ediyorum bak. Şey yapacağım. Böyle uzun canlı yayın yapacağım. Ee, işte neyse bir şeyler yaparız o yayında da mesela yirmi bin, oha, on beş bin kupaya kasılırız. Bak güzel bir karaktere lütfen hiper şarj ver. Güzel bir karaktere. Bu arada bir tane hesap var. O hesaba inşallah Surge hiper şarjı verir. Bu arada ne dediğimi anlamadıysanız şey diyor. Bak bir saniyede yayında da bir tane video atılır. Galatasaray'la ilgili. Onun saniyede videolarına bakarsanız anlarsınız. Daha çok yayınlarında da. Bu yayınlar şu an yok ama şeyler bulabilirsiniz. Şu Saniye Hanım diye bir kanal var. Oradan. Bu ne? Hmm. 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 Bak bu da güzel. Hmm.
Yuh yuh. Yeter anasını satayım. Verme artık kredi. Bu arada. Ya az önce kredi veriyordu ya hala. Ama aslında verse de güzel olur. Ee, çünkü şeyden dolayı bak. Ee, işte Meeple'ı açarız. Ne? Meeple geldi bu arada. Lan. Ana. Ana. Hediye kutusundan Meeple çıkardık. Dandik paketten Messi. Bir dokunma taktiğini kullanacağım. Oyun dokunma taktiğimi anladı. Şimdi senin belanı verir. As. Bu arada o satın alma şeyini kapattım. Altını da o sırada tıklamıştım. Neyse. Oo. Dynamike kostümü. üç yüz on. üç yüz on. Melody di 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 di. Gene. Diğer hesabı şuradan geçelim. Hadi bakalım. Bu arada isterseniz bu hesaba da yayın açabiliriz. Ne diyorsunuz? İsterseniz yayın açarız. Ve bu arada yayın açarsak da yani. Aa, bu hesapta Dynamike yok. Hayır. Aa, bu kötü oldu. Ya ben bunu bilseydim güzel olurdu ya. Has. Lütfen kredi ver bak. Çok az bile olsa olur. Yes! Kredi, kredi. Çok iyi. Harikasın ya. Değiştirmeyeceğim bu arada. Yok. Bu arada iyi ki de Dynamike seçmişim. Değiştirebilirdim zaten. sekiz bit seçseydim ama. Tabii ki de Frank'i seçeceğim.
La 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 kukurela. And more, and more. Yırtıp açmayacağım, dokunarak. Gizemli. Hayır. Neyse, bu arada bir şey diyeceğim. Benim bir tane yaptığım bir şey var. Bu o. Bismillah dedik, bir boğ verdi. Ne? Aa, bu var mıymış bu hesapta? Bu arada çok güzel bir kostüm. Oo, çok güzel. Bu arada yeni teklif eklendi. Dynamike teklifi. Dynamike teklifi eklendi de ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Melody. Ya şimdi bug uygulayacağım. <laughs> Üçüne de aynı anda bastım. Şu an hepsini arda arda verecek. Evet, ilk önce Dynamike. Özellikle ilk Dynamike'ı verdi nedense. Mücevher. Oğlum baksana, sanki böyle bir teklif almışsın gibi. Oha, direkt destansı mı? Bak mesela böyle paralı bir teklif olur. Onu onun içinde üç tane şey olur. Onu aldığında arda arda verir ya. Ona benziyor. Oy! on iki dakika oldu. Yeter artık, bitsin şu ya. Yeter artık, auto clicker gibiyim. Şükür. Bitti ya. Tamam, videomuz bu kadardı. Sonra kapatalım. Aa, bir de efsanevi var. Okey, bunu da açalım. El Primo. Ne bu? Oğlum dükkanda satılan kostümü verdi lan. <laughs> Neyse. Sonra bitirdim. Görüşürüz.